Bugün size bir sürprizim var. Kimlik kartlarınızı, kağıtlarınızı ve kalemlerinizi hazırlayın. Kapı çaldı. Hoş geldin Ela.
Nerede kaldın?
Nerede kaldın derken? Anlamadım.
Bana mesaj atmadın mı?
Evet attım ama sorun ne? Hadi gel şurada konuşalım. Ela'cığım patenlerini alayım istersen.
Sağ ol.
Ee?
Senin mesajın gelince ben de toplanıp çıktım. Patenlerle birlikte parka gidip seni bekledim. Ama gelmeyince üşüyüp geri döndüm.
Ama ben sana parkta buluşalım diye mesaj yazmadım ki.
O zaman bu mesaj ne?
Ela sen bu mesajdan ne anladın?
Parkta sen patenle, ben de bisikletle eğlenmek için buluşalım.
<laughs> Yanlış anlamışsın bak. Ee, parkta sen patenle, ben bisikletle çok eğlendik. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, burada encoding edilen resmin, yani kodlanan resmin decoding edilmesi, yani çözümlenmesi noktasında sorun olmuş.
Bu nasıl bir kodlama? Sen bu kodlama işini anladığından emin misin?
Bu benim gibi bilim insanlarının genetik kodlarında var. Bilim insanı atalarımız da kodlama konusunda çok iyiydi. Tarihin ilk çağlarından beri insanlar duygu ve düşüncelerini karşı tarafa aktarmaya çalıştılar. Ve hiyeroglif denilen resim yazı sistemini geliştirdiler. Doğada gördükleri canlılara ve nesnelere anlamlar yükleyerek onları kodladılar. Daha sonra bu kodları mağara duvarlarına resmederek insanlık tarihinin belki de ilk kodlama sistemini bulmuş oldular. Hiyeroglifle iletişim kurmak atalarımızı bir hayli zorladı. Özellikle de resim kabiliyeti zayıf olanları. Bu sebeple insanlar başka bir kodlama sistemini hayata geçirmeye karar verdiler. Milattan önce bin iki yüzlerde Fenikeliler günümüz alfabe sisteminin de atası sayılan sembol harfleri geliştirdiler. Bitti. Bitti. Bitti bitmesine ama bir işe yaramadı. Bu mesajı kapıdaki nöbetçilere ulaştıramadıktan sonra ne anlamı var? Bu böyle gitmez.
Uzaktakilerle haberleşebileceğimiz bir kodlama lazım.
Hayya hiya.
İnsanlar kodladıkları harfler sayesinde çağlar atlamıştı. Duygu ve düşünceler harf ve semboller sayesinde daha rahat anlatılabiliyordu. Ama aralarındaki mesafeleri en aza indirmek için yeni bir kodlama sistemine ihtiyaç duydular.
Bir sürü güvercin gelmek geçmek. Ama pembe tüyün haberi gelmemek. Aslında çevrim içi de görünmek. Çünkü ben bilmek, onun güvercinini mesajlaşırken görmek, bilmek. Belki de güvercin acıkmak ve başka bir yere gitmek. Aa, ben böyle bekleyememek. Yeni bir kodlama sistemiyle yeni bir haberleşme yöntemi bulmak.
Kızılderililer kurdukları bu kodlama sayesinde uzak mesafelerden birbirleriyle rahatlıkla iletişim kurabiliyorlardı. Ateşin üzerine tüten dumanları örtü vasıtasıyla kısa ve uzun olmak üzere iki sembole çeviriyorlardı. Söylemek istedikleri her şeyi bu dumanla kodlayarak karşı tarafa gönderiyorlardı. Daha sonraları bu kodlama sistemi Çin savaşçılarından Avustralya aborjinlerine kadar birçok medeniyet tarafından farklı şekillerde kodlanarak kullanılmaya başlandı. Bu nedir yahu? Her yer duman altı oldu, göz gözü görmüyor. Boğulmadan haberleşmenin bir yolunu bulmamız lazım. Perdelerin de sapsarı oldu, nasıl çıkacak bu lekeler? Acilen kodlamalı bir mesajlaşma sistemi geliştirip bu duruma bir nokta koymam lazım. Nokta, kısa sinyal, çizgi, uzun sinyal. Dağıt, dit. İşte bu iki sinyal sesiyle şifrelenmiş bilgiler karşı tarafa iletiliyor, karşı tarafta oturan kişi ise bu sinyalleri çözümleyip yazıya döküyordu. Yani encoding edilen bilgi karşıdaki kişi tarafından decoding ediliyordu. Bu sistemin adına daha sonraki yıllarda Morse alfabesi denilecekti. Dat di di dat dat, dat di di dat dat, dat di di dat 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 dit, dat di di dat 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 di di dat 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 di di dat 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 dat, dat di di dat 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 di di dat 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 di di dat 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 dat, dat di di dat dat.
Yeter. Sakin ol.
Kusura bakma Ela, kendimi biraz melodiye kaptırmışım da.
Fark ettim.
Nerede kalmıştık? Hadi gel içeri geçelim.
Anladığım kadarıyla tarih boyunca yapılan kodlamalar bilgisayardaki kodlamalardan çok da farklı değiller. Kısa uzun sinyaller ve kısa uzun dumanlar. Sanki sıfır ve bir gibiler.
Bravo Ela. Bilgisayar dili ikili kod sistemi üzerine kurulmuştur. Bak şimdi. Bu ikili kod, metinlerin ya da bilgisayar işletim yapısının ikili rakam sistemi sıfır ve bir kullanılarak gösterilmesidir. Bu işlem her özel sembole ya da yapıya bir bit dizgisinin atanmasıyla yapılır. Bak şimdi. İkili kod sistemindeki sıfır ve birlerin her biri bir bit değerindedir. Bu sekiz haneli değerler sekiz bit yani bir byte'a denk gelir. Yani her sekiz haneden oluşan ikili kod dizgisi iki yüz elli altı farklı değer alır. Dolayısıyla bu değerler çeşitli varyasyonlarda sembollere, harflere ya da yapılara karşılık gelir.
Bir örnek verirsen daha iyi anlarım.
Hmm. Buna nasıl bir örnek verelim? Tamam. Ee, senin ismini bilgisayar dilinde kodlayalım mı?
Çok iyi olur.
Tamam. Bak şimdi. sıfır, bir, sıfır, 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 bir, sıfır, bir. sıfır, bir, bir, sıfır, bir, bir, sıfır, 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 bir, bir, sıfır, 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 bir.
İşte Ela yazıyor. <laughs> Harika. Bunu hemen arkadaşlarıma da göstermeliyim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi size sürprizimi açıklayabilirim. Eğer ekran başındaki herkes hazırsa, kağıdını, kalemini ve kimlik kartını hazırladıysa başlayabiliriz. Şimdi sizinle heyecan verici bir kodlama çözeceğiz. Bu kodlama hepimizin Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı numaralarında gizli. Adeta parmak izi gibi bu numaraların içinde bütün bilgilerimiz kodlanmış durumda. Bu on bir haneli numaraların son iki hanesi bizim için çok önemli. Neden mi? Neden mi? Nasıl mı? Teşekkür ederim. Öncelikle kağıdın en üstüne T C kimlik numaranızı yazalım. Hı. Heh. bir, üç, beş, yedi ve dokuzuncu basamaktaki rakamları toplayın. Şimdi bunu yedi ile çarpın. Çarpı yedi. Ve çıkan sonucu bir kenara not alın. Gelelim ikinci kısma. iki, dört, altı ve sekizinci rakamları toplayıp dokuz ile çarpın.
dört, dokuz. Çıkan sonucu ilk çıkan sonucun altına yazıp toplayın. Ve toplamadan çıkan sonucun birler basamağı size T C kimlik numaranızdaki onuncu haneyi verecektir. Sıra geldi on birinci haneyi bulmaya. bir, üç, beş, yedi ve dokuzuncu rakamların toplamını daha önce yapmıştık. Şimdi de bu toplamı sekiz ile çarpın. Çıkan sonucun birler basamağı size kimlik numaranızın on birinci rakamını verecektir. Gördüğünüz gibi diğer rakamlar son iki haneyi kodlamak için uzatılmıştır. Ne kadar muhteşem değil mi? Kodlama hayatımızın her alanında var. Yolda yürürken bile karşımıza çıkıyor kodlama. Kırmızı yanıyor. Aslında bu da bir kodlama türü. Uyarılar renklerle kodlanmıştır. Kırmızı alarm birçok alanda tehlike anlamına gelir. Trafik ışıklarındaysa kırmızı dur, sarı hazırlan, yeşil geç. Trafik ışıklarının yanı sıra dünyada hemen hemen benzer şekillerde kullanılan trafik tabelaları da birer kodlamadır. Örneğin bu yanında durduğumuz tabela bize ne anlatıyor? Burada bir yaya geçidi olduğunu. Hadi gelin başka bir tabela bulalım. Bu üstteki işaret yolun geliş ve gidiş olduğu anlamına geliyor. Buradaysa tümsek var demek. Bu işaret çıkmaz sokak işareti. Bip, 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 bip. Bu işaret girilmez işareti. Yani bu yola aracınızla girilemeyeceğini söylüyor. Renkler ve kodlama sadece trafik kurallarında değil, hayatımızın birçok alanında kullanılıyor.
Mesela nerede kullanılır?
Örnek vermek gerekirse
Çekirdek.
yine siz.
Ne yaparsın? Renkler falan diyordun.
Önce bir şeyler içelim de ondan sonra konuşuruz, olur mu? Pardon, bir menü alabilir miyiz?
Masanızda bir Q R kod var. Oradan bakabilirsiniz menüye.
Tamam, teşekkür ederim.
Masada ne varmış ne varmış?
Q R kod.
Ne o, içiliyor mu ki o?
Yok efendim.
Ben çay içerim ya.
Yok, içilen bir şey değil. İzin verin anlatayım. Q R kodlar barkodların iki boyutlu halidir. Nasıl ki barkodlarda bilgiler kalın ve ince çizgiler üzerine şifrelenmişse, Q R kodda da bilgiler bir karenin içindeki şekillere şifrelenmiştir. Bu kodlar bir çözümleyici tarafından okutularak bir restoranın menüsüne, bir şirketin web sitesine veya bir sanat eserinin görseline ulaşabilirsiniz.
Ha, biliyorum ben bunu ya. Her yerde var bu.
Tabii ki canım, sizin bilmediğiniz bir şey var mı?
Heh, okundu. Ee, ben bir Türk kahvesi rica ediyorum. Siz ne içersiniz?
Ben çay alırım.
Bir tane de çay.
Tabii efendim.
Teşekkürler.
E renkler diyordun.
Heh, renkler ve kodlama diyordum. Şimdi bu, bunlara bir örnek vermek gerekirse
Gerekir gerekir. Niye gerekmesin?
Beyazıt Kulesi'nin ışıkları güzel bir örnek olabilir.
Ne alakası var ya? Güzel görünsün diye lamba takmışlar. O kadar.
Olur mu efendim öyle şey? Her rengin bir anlamı var.
<laughs> Ya ne anlamı olacak ya? Sonuçta lambadır o ya. Hepsi bu. Sen kahveni iç, kahveni. İyi gelir.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Şöyle ki Beyazıt Kulesi'nin ışıkları mavi yandığı zaman havanın ertesi gün açık olacağını, yeşil yandığı zaman havanın ertesi gün yağmurlu olacağını, sarı yandığı zaman havanın ertesi gün sisli olacağını, kırmızı yandığı zamansa havanın ertesi gün karlı olacağını bildiriyor. Dolayısıyla havayla ilgili verilmek istenen bütün bilgiler bu renklerin içine kodlanmış oluyor.
Hmm. Bak bunu bilmiyordum.
Ah, sizin bilmediğiniz bir şey olması beni gerçekten şaşırttı.
Beni de şaşırtıyor ama oluyor arada.
E, artık çayımızı kahvemizi içtiysek kalkalım.
Sabahtan beri kodlama diyorsun. Bak sana şimdi kodlamanın şahını göstereceğim. Bakar mısınız? Bütün garsonlar bilir bunu.
Gerçekten sizi şaşkınlıkla izliyorum ama itiraz edemiyorum, haklısınız. E, artık ben müsaadenizi isteyeyim çünkü Ela ile müzik yapacağız.
Müzik yap tabii, müzik. Müzik iyidir.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Son, iki, üç, dört.
Bence hiç iyi gitmiyoruz. Hiç uyumlu değiliz.
Evet haklısın, buna bir çözüm bulmamız lazım.
Bulalım bulalım ama nasıl?
Tabii ki kodlama yoluyla.
Kodlamayla ne alakası var anlamadım.
Bizim uyumlu çalabilmemiz için notalar üzerinden ilerlememiz lazım. Notalar nedir?
Onlar da bir tür kodlamadır.
Tebrikler Ela. Notalar müzikal sesleri simgeleyen işaretlerdir.
Peki nasıl olacak? Ben gitar çalıyorum, sen org. Notalar yerine akorlar daha çok işime yarar.
Sen hiç merak etme. Gitar akorları da birer kodlamadır. Ben notalara karşılık gelen akorları yazıp sana vereceğim.
Harika. Kodlama konusunda uzman olduğumuzu söylemiş miydik?
Kodlama konusunda uzman olduğumuzu söylemiş miydik? Bizi bir de şifrelemede görün.